Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Türkçe Ders Kitabı 44, 45 ve 46. sayfaları işleyeceğiz. Küçük İstavrit. Küçük İstavrit yiyecek bir şey sanıp hızla atıldı çapariye. Önce müthiş bir acı duydu dudağında, gümbür gümbür oldu yüreği. Sonra hızla çekildi yukarıya. Aslında hep merak etmişti denizlerin üstünü. Neye benzerdi acaba gökyüzü? Bir yanda büyük bir merak, bir yanda ölüm korkusu, dudağı yarıklar denir. Şanslıdır onlar. Hani görüp de gökyüzü ve insanı oltadan son anda kurtulanlar. Ne çare balıkçının parmakları acımasızca kavradı onu. Küçük istavrit anladı yolun sonu. Koca denizlere sığmazdı yüreği oysa şimdi yüzerken küçücük yeşilleğende cansız uzanıvermiş dostlarını değiyordu minik yüzgeci. İnsanlar geçip gittiler önünden, bir kedi yalanarak baktı gözünün içine. Yavaşça karardı dünya, başı da dönüyordu. Son bir kez düşündü derin maviyi, beyaz mercanı, bir de yeşil yosunu. İşte tam o anda eğilip aldım onu. Yürüdüm deniz kenarına, bir öpücük kondurdum başına. İki damla gözyaşından ibaret sade bir törenle saldım denizin sularına. Bir an öylece baka kaldı, sonra sevinçle daldı gitti. Tüm kederimi söküp atarak teşekkürü de ihmal etmemişti. Birkaç değerli pulunu elime avuçlarıma bırakarak balıkçı ve kedi şaşkın şaşkın baktılar yüzüme. Sorar gibiydiler neden yaptım bunu diye. Bir gün dedim. Bulursam kendimi yeşil leğendeki küçük istavrit kadar çaresiz, son ana kadar hep bir umudum olsun diye. Küçük istavrit neleri merak edermiş? Denizlerin üstünü, sonra ise gökyüzünün neye benzediğini merak edermiş. Yazar küçük istavrite hangi duygularla yardım etmiş? Yazar bulursa kendini yeşil leğendeki küçük istavrit kadar çaresiz, son ana kadar hep bir umudu olsun diye yardım etmiş. Metnin ana fikri nedir? Umudumuzu yitirmeyin ve asla iyilik yapmaktan çekinmeyin metnin ana fikridir. Yazarın yerinde siz olsaydınız nasıl davranırdınız? Çaresiz olan küçük istavriti ben de geri bırakırdım. Metinde kaçıncı kişiyle anlatım yapılmıştır? Metinden örnekler vererek açıklayınız. Metinde birinci kişi kahraman ağzından anlatılan bir olay vardır. Çünkü yazar aynı zamanda anlatıcının kendisidir. Aşağıdaki sözcükleri zıt anlamları ile eşleştiriniz. Eşleştirmediğiniz sözcüğün zıt anlamlısını noktalı kutucuğa yazınız. Küçük, büyük, gökyüzü, yeryüzü, derin, sığ, ivedi, yavaş, keder, sevinç, büyük, Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Başarı için kişinin kendisine ve bilgisine güvenmesi yeterlidir cümlesi öznel anlatımlıdır. Öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşen kızarmak, çimlenmek gibi fiiller durum fiilidir. Yanlış. Tarihlerin yazımında gün, ay, yıl arasına eğik çizgi konulabilir. Doğru. Pek çok, pek çoğu sözcükleri ayrı yazılırken birçok, birçoğu sözcükleri de bitişik yazılır. Doğru. Bir yargının gerçekleşmesinin başka bir yargıya bağlandığı cümlelere neden sonuç cümlesi denir. Yanlış. Deyimler ve atasözlerinin söyleyeni bellidir. Yanlış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır? A. Açlık, susuzluk ve yorgunluk onu bu hale getirdi. B. Kadın seyirciye yerine geçmesini söyledi. C. Heyecanlı, duyarlı, çalışkan bir öğrenciymiş. D. Rüzgarın uğultusu, yaprakları sararmış ağaçlar, sessizliğe bürünmüş sokaklar vardı. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Birlikten kuvvet doğar. B. Yalnız taş duvar olmaz. C. Ev alma komşu al. D. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü bir anlam yoktur? Bütün mahalleli onun sıkıntılarını çözmeye çalışıyordu. B. Sokaktaki bazı çöp kutuları mavi renge boyanmış. C. En yakın arkadaşım bugün de okula gelmedi. D. Proje görevimin bir kısmını bu akşam bitirdim. C şıkkı doğru cevap. Dolaptaki meyveler bozulmuş, babasının gelmesini dört gözle beklerdi. Mutluluğun şarkısını söylüyordu nehirler. Yıllardır hiç bu kadar gülmemiştim. Sembollerle gösterilen yukarıdaki cümlelerden hangilerindeki altı çizili fiiller iş anlamı taşımaktadır? A, H ve S, B, nokta ve S, C, N ve H, D, nokta ve N. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş anlamı taşıyan bir fiil bulunmaktadır? A. Zor durumda kalanlara hepimiz yardım etmeliyiz. B. İşçiler dinlenmek için parktaki banklara oturdu. C. Birlikte hareket edersek sorunlarımızı daha rahat çözeriz. D. Kardeşim dolabının kapağını açık bıraktığı için peynir küflenmiş. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil durum anlamı taşımaktadır? A. Babaannem her geçen gün biraz daha yaşlanıyordu. B. Tüm kapalı kapıları sevginin gücü açar. C. Öğretmenin anlattığı fıkraya sınıfça güldük. D. Ne yağan yağmur ne kopan fırtınaları ayırabilir bizi. C şıkkı doğru cevap.
Durmadan devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur sözünü açıklayan bir yazı yazınız. Sürekli olarak bir kişinin hedefine doğru ilerlemesi çok büyük bir önem taşımaktadır. Bir hedefe doğru kimi zaman hızlı, kimi zaman ise yavaş ilerleriz. Ancak önemli olgu hedefimize hiçbir şekilde vazgeçmeden ilerlemektir. Eğer hedefimizden vazgeçersek zaten kaybetmiş olacağız. İşte bu nedenle durmadan devam ettiğimiz sürece hedefimize ne kadar hızlı gitmemiz önemli değildir. Zaten o hedefe eninde sonunda ulaşarak başarılı olacağız. Atatürk'ün anılarını araştırıp okuyunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk anıları ile ilgili kardeşi Makbule Hanım, ağabey Mustafa Kemal Atatürk'ün insan olarak çeşitli birçok yönünü içten anlattığı gibi abisinin çocukluk yıllarında çeşitli oyuncaklara, özellikle silahlara düşkün olduğunu, o daha o yıllarda askerliğe sempatisi olduğunu ifade etmektedir. Ne var ki Mustafa Kemal Atatürk silahla oynaması az kalsın bir felakete yol açacağını ifade eden Makbule Hanım, Atatürk elindeki eski bir alarak silah temizlemesi sırasında yardım etmesi için kız kardeşini yanına çağırır. Makbule Hanım olayı şöyle anlatır. Karşısına geçtim. O elindeki lüfer tüfeği temizlemeye başladı. Ne yaptı, nasıl etti bilmiyorum. Birden korkunç bir ses duydum. Annem korku ve heyecan içinde eyvah kardeşini öldürdü Mustafa dedi. Ben işte ağabeyim öldü diye ağlıyordum. Tabancanın dumanı kalkınca baktık ki ikimiz de sağız. Atatürk'ün millet sevgisiyle ilgili sözlerini derleyiniz. Milletin sevgisi kadar büyük mükafat yoktur. Beni olağanüstü bir kişi olarak yorumlayınız. Doğuşumdaki tek olağanüstülük Türk olarak dünyaya gelmektir. Büyük şeyleri büyük milletler yapar. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Atatürk'ün millet sevgisiyle ilgili sözlerden biri hakkında konuşma hazırlayınız. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Millet sevgisi en büyük sevgilerden bir tanesidir. Dinimizde, gelenek ve göreneklerimizde ve vatan millet sevgisi ön planda tutularak kutsal olduğu söylenmektedir. Bizleri bu vatanın ve milletin sevgisine layık olabilmemiz için sürekli olarak çalışmamız ve durmadan ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmamız gerekmektedir. Kurtuluş ve bağımsızlık için sayısız şehit veren bu cennet vatan, en göklerde yer alması gereken bir ay yıldızlı bayrağı vardır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.